I think the girls with their nails done now.
Baygın. Buradan yat aşağıya.
Mark the location.
Çekin.
Bir abi baygın.
Arka. Yerde yatıyor abi.
Baygın. Dostlarım selam. Bugünkü P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlarım. Bugün sizlere çok güzel, çok eğlenceli, çok zevkli bir maç izleteceğiz. Dostlarım maça geçmeden önce öncelikle şunu söyleyeyim. Artık Nimo T V'de yayınlarımız var. Nimo T V uygulamasını indirip ya da bilgisayardan, tarayıcıdan girip Nimo T V EmreCPR yazınca direktmen ben çıkıyorum dostlarım. Ersan da editörümüz de burada ekrana koyar. Siz de oradan bakarsınız. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye.
Ben de bug'a girdi, çatıya indik sandım ya.
Kardeşim yallah. Hani örnek veriyorum uzak bir yerlere falan atlasa.
Watch out!
Ha bot var. İki
Nerede?
Watch out!
tane abi, iki tane. Burada iki tane bot var. Abi o kadar takım sayıyordunuz. Nerede bunlar?
George bu uçaktan kaç kişi atladı?
Emre uzatılmış şarjör atıyorum.
Alacağım abi bir saniye. Aha fişek attılar.
Çek.
Bir atmışlar.
Abi George buradan attılar. Abi gelin gidelim. Abi uzatma nerede Ali abi?
E, uzatma burada.
I got supplies.
Şey vereyim mi sana?
Watch out!
Ekonomik sanat.
Ne abi? Ergonomik mi?
Ekonomik.
Ergonomik değil ya.
Aynen.
Abi ergonomik tamam.
Ergonomik.
Lan drop'a girdim.
<laughs> Ekonomik. Dur, benim için ekonomik olsun. Bir, bir üstü almamız lazım. Bir kişi bu üstü alması lazım.
Marked a location.
Abi üstü hiç çıkmayalım.
Ben çıkayım bir bakayım dur.
Evet dikkat et.
Info almak için iyi.
Abi buradan birisi geçti.
Watch out!
yedi bir. Helal sana. Altay çek. Güzel. Arka arka arka.
Arka. Yerde yatıyor abi.
Baygın.
Helal.
Çektim.
Drop'un biri önümde.
Abi bekle geliyorum. Mehmet arkana dikkat et. O adam bayıldı. Abi bomba var mı? Ali abi bomba var.
Al, al attım sana.
Arka geldi.
Emre, Emre'ye de Emre'ye Emre'ye yakın oynayalım.
Abi gel bana. Abi önümde.
Abi sağ taraf sislenmiş.
Tam gelin.
Ortada.
Sağa geçti, sağa geçti, şuraya geçti.
Watch out!
Roba gelecek.
Abi dropta o. Ali abi bekleyin ikimiz.
Roba değil.
Helal abi. Mehmet dikkat et arkana. Bomba geldi.
Bomba geldi. Bir bomba daha geldi.
Aha gördüm.
Bekleyin abi, geliyorum.
Bir tık öne çıktım.
Benim burada.
Abi burada. Bekle. İçeride, içeride, içeride.
Bot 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 bot.
Geri gel, geri gel, geri gel. İçeride, içeride, içeride.
Canı yok abi ya.
Lan ne oldu? Giremiyoruz ki ya.
Baygın, baygını altaya alıyorum.
Tepemiz vardı, unutmayın.
Abi bunlar drop'tan silahları almamışlar herhalde. Abi şu tarafta adam var. Gel abi.
Watch out!
Adamı gördüm.
Bu çatıdaki işte. A V M var ha. Drop dur onu şey avgalayayım ya.
Adamı gördüm. Tamam.
Helal.
Direkt öldü mü?
Direkt öldü abi. Direkt öldü.
Çok iyi.
Abi önümüzdeki ev dolu. Bak önümüzdeki bu tam şunun arkasındaki ev var ya, orası dolu.
Watch out!
Ova. Nereye baydı? Tamam. Abi gelin basalım orayı.
Evi. Dur cam basacağım.
Bir saniye.
Marked a location.
Burası mı doğru?
Burası da dolu.
Watch out!
O...
Ev bakıyor. Bak gitti. Allah'ım.
Abi adam yukarı çıktı. Gelin basalım mı abi? Abi şurada da bir tane adam var.
Watch out!
Haberiniz olsun. Aa, oo güzel güzel güzel.
Oynayalım.
Oyna oyna. Gel gel gel.
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel.
Hadi.
Siz oynayın abi, oynayın.
Mehmet bas.
<clears throat> Üst kata önce bomba.
Abi bir,
Baygın, baygın, baygın.
bir saniye, bir saniye. Bu odadalar. Bir saniye abi girme. Şey yapma, şey yapma, şey yapma. Aa yapma, yapma, yapma.
Lan lan yok böyle bir şey. Molotofu kim attı öyle?
Abi ben dedim molotof atıyorum dedim.
Tam molotofa oturttu.
Lan Altay gitti.
Ben de gittim.
Dedim ya.
İkimiz de gitti. Molotofa düştük.
Abi size dedim ki molotof atıyorum dedim. Çıkmayın bekleyin dedim. Ses var burada. Mehmet önüm, önümüzde ses var.
Ya hayır ya.
Marked a location.
Araba. Evdeki adam da sıktı.
Watch out!
Aha çatıdan. Mehmet buradaydı.
Watch out!
Ben hala abi bayılınca girdim yoksa
Aha Mehmet. Mehmet bu eve girdi.
Watch out!
girmeyecektim.
Mehmet. Karşımızdaki evde adamlar var.
Watch out!
Helal sana.
Firavun, Firavun, Firavunlar. Firavunlar. Şey yok mu abi sizde?
Bu sis böyle atılmaz aslan parçası. Mehmet üç kişi solda. bir kişi sağda. Aa o eve. Aa o adam oynuyor o eve. Aa çatıya çıkıyor. Niye? Hadi oradan bir daha bir göster. Hadi o merdivenden çık.
Aynen. Ben de yedim.
Gördüm.
Lan.
Evet buradan bakıyor.
Marked a location.
Yat aşağıya. Yat aşağıya.
Bunların canı artık hızlı gidiyordur.
Sen bas gösterme.
Basacağım abi.
İki kişisin.
Evet gösterme. Şimdi bunlar avantaj bize geçti. Aa bak bak bak. Ali abi gördün mü? <laughs>
Çok iyi.
Hadi be. <laughs> Ya var ya beni çok güldürüyorsunuz gençler. Mehmet şuraya sanki adam geçti çatı.
Watch out!
Haberin olsun. Ya Mehmet arabayı arkaya al. Aynen aynen.
Arabayı çekiyorum.
Aynen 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 aynen. Kardeşim ne yapıyorsun? Nasıl düşmezsin sen ya?
Ah be. Hı. Of. Pompake.
Pompa.
Yat aşağı.
Bunlar var ya canlar fena gidecek.
Of. üç baygın. Canları Mehmet üç baygın var. Mehmet bekle ben şey yapayım. Ee, oo.
Aa öldü lan adam öldü lan.
Aha.
Aga be.
Hepsi geldi.
O kadar baydın ki adam dayanamadı.
Ah be.
Ay.
Gel gel gel.
Ama hiçbiri yemedi.
Junior'da ölür biraz hızlı.
Ay yanlış.
Awesome.
Orada iki kişi baydığımızda evet bir saniye.
Kask var mı?
Aha. Senior. Oradan bir daha bir çık hadi senior. Aha senior gitti.
Bomba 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 bomba.
<clears throat>
Atamadı. altmışlar. Oo.
Attı.
Oy.
Oo. Mehmet tava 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 tava.
Oy çok iyisin.
Tavaya yürü tavaya yürü ama her an ölebilir.
Watch out.
Bomba buraya düştü, bomba buraya düştü.
Mehmet adam sol tarafa geçti. Şurada.
Watch out.
Mehmet sen o adamı tavalayabilecek misin? Mehmet sol tarafta var ha. Mehmet bak burası da var.
Watch out.
Aha gördüm kolunu.
Efendim kardeşim. Efendim efendim.
Yapma.
Bak kanka.
Tamam.
Kankam ayıp ediyorsun ama bak ayıp ediyorsun.
Ananı satayım, ananı satayım.
Ya ben vurmadım ki, rastgele bomba attım bak öldün ama ben bir şey yapmadım ki sana ya.
Ne diyor? Ne diyor?
Geçmiş olsun.
Omega bir, bir, şey, bir şeyini vurma beni. <laughs>
Ne?
Eyvallah. Eyvallah.
Omega bir şeyini vurma diyordu.
Emre abi bir tanedir. Vurdum mu oturtuyor.
Selam söyle selam.
Emre şey diyor. O, bir de bir de
Takım arkadaşım.
Awesome.
gacıydı yani. Bir de gacıydı yani.
Mehmet solundaki var. Mehmet adam bu binada.
Watch out.
Burası boş mu yani?
Oyuna para basmakla oyuncu olunmuyor işte.
Marked a location.
Dur abi bekle sana bekle bekle Emre abi bekle geleceğim.
Eyvallah size de iyi oyunlar.
Geleceğim oraya.
Ya tamam ben buradayım. A geçti.
Olur. Vurma. Bunlar bitti mi komple?
Komple bitti onlar.
Bitti bitti. M T birisi katar şimdi.
Mehmet kaptın kız ha.
Lan oğlum.
Yat aşağıya.
Bir tane değil bir de iki tane kızdı ha.
Lan ne yapıyor Mehmet? Oğlum adamın lootu nereye gitti?
O boş attım abi onu boş attım.
<laughs>
Mehmet bunlarda A V M vardı. Aa gel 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 gel.
Watch out.
A V M mermisi
Çiftliklerde A V M var.
İsmail
duruyor musun sen?
Ya şunlardan A V M'yi alalım.
nasıl? Aa dur oğlum o drop'tan bir M G üçmüş.
Görünmeyecek şekilde koysa.
Mehmet araba geliyor.
Nereden abi?
Bir kişi, üç kişi. Ve arkalayacak. Sağdan gitti, sağlıyor.
Mehmet gene.
Ön, ön has duvarı almamız lazım.
Mehmet şu, şu camdaydı. Ah be kaçırdım.
Watch out!
Sol evde adam var mıydı?
Oğlum benim jiroskop bu ne bu altı x?
Baktım.
Bir dakika.
Burada mı abi?
Watch out!
Aynen.
Watch out!
Aa burada.
Nerede?
Sol.
Mehmet sen nereye baktın? Neresi?
Aa duvarında var ya. Bak Emre abi Torosları gördün mü?
Watch out!
Gördüm. Bir saniye.
Evet. Solda, solda şu sabit duruyor.
Bu niye dürbün? Dürbün niye gitmiyor?
Aha yere yattı abi.
Yere yatanı vurabilirsin. Ha. Oy hiç gitmedi.
Yedi abi. Baygın.
Çok iyi.
Aa Seyfi Tepe'de.
Aha Mehmet iki baygın.
Çok iyisin. Oynayabilirsiniz orayı hızlıca ama yok geride kaldı.
Aha yedi. O da yedi.
Kalk.
Adamın kaldırdığı yedi. Of.
Emre abi kan çıkıyor gitmiyor.
H S yedi. Aha.
Çok iyi.
Aa öldü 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 öldü.
Aha. Helal sana be.
Tamam bitti bitti.
Öldüler hepsi.
Mehmet yukarısı ev var lan.
Helal.
Mehmet buradaki ev var.
Watch out!
Aşağıda evde bak araba durmuş orada.
Aynen burada araba yoktu.
Adam olabilir.
Mehmet adam var. Artık yok.
Tamam.
Tek kişi de öldü. Tamam.
Mehmet öndeki iki var. Dikkat et bombalara.
Ah sakin. Heyecan yapma. Heyecan yapma.
Arabayı arabayı hazır tutun. Arabayı hazır tutun. Bir baygına rush. Mecbur rush atacaksın.
Aa safe only onlardan bizde.
Baktı. Bomba atabilir oraya.
Mehmet ben bu cama
Watch out!
Aynaydı.
cam basıyorum. H S yedi.
Çok iyi.
H S yedi.
Kapıyı kapat abi. Kapıyı açmaya gerek yok.
Yavaş yavaş gitmem lazım. Yavaş yavaş.
Abi.
Ya.
M S body.
Soldan bakıyordu sanki.
Kayıyor ki ya.
Kayıyor kayıyor.
Orada yavaş yavaş yere yatarak yavaş şey çömelerek yavaş yavaş gitme.
Mehmet. Ee, canını bas.
Efendim abi.
Alan sizde.
Alan bizde mi?
Yok oraya rush.
Bir saniye abi.
Alan sizde. Onlar çıkacaklar bir alana. Diğer alana onlar çıkacaklar.
At alanı bize. Ne olur at alanı bize.
Çatıda. Adam çatıda.
Burada var ya bir kişinin tepe çatıda biri.
Mehmet adam çatıda.
Onları attı.
Bir saniye.
Onları attı bana.
Baygın oyna, çatı.
Çok açık, çok iyi.
Çatı kaldı, çatı kaldı, çatı kaldı. Yat aşağıya. Yat.
Oy,
Helal.
Bu kadar.
oy, oy, oy.
Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan bize bu şekilde ücretsiz destek olabilirsin. Bir de kankam Nimo T V adresini takip etmeyi unutma. Yayınlarımız oradan devam ediyor. Her akşam sekiz buçukta başlıyoruz. Gece üç, dört, beş oyunun gidişatına göre bitiriyoruz yayınlarımızı. Bilgin olsun. Bu arada kankam videoyu beğendiysen de lütfen bir like ve bir yorum atmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.